Kızlar selam, nasılsınız? Bugün biliyorsunuz ki M T V V M A ödül töreni gerçekleşti. Aslında video çekmeyecektim ama dayanamadım. Ve sonra dedim ki bu videoyu biz çekmezsek, biz eleştirmezsek kim yapacak? Bu yüzden gerçekten dayanamadım. Ve hem biraz küçük V M A töreni hakkında, seremoni hakkında hem de tabii ki de kırmızı halı hakkında yorumlar yapmak istedim. Bu arada ben bir moda öncüsü, ne bileyim moda dünyasına yön veren birisi değilim. Tabii ki de olmak isterdim ama modaya çocukluğumdan beri çok bağlıyım ve çok seviyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Yani yorum yapacağım hiçbir ünlüyle kişisel bir problemim zaten olamaz. Takdir edersiniz ki. Hiçbirinden nefret etmiyorum. Tabii ki de hepimizin sevmediği ünlüler var. Ama ben bu videomda sadece, bakın sadece kıyafetleri yorumlayacağım ve belki de ödül törenindeki performansları yorumlarım. Bu yüzden hiç kimse kişisel algılamasın ve yaptığım moda yorumları tamamen kişisel, benim zevkime göre. Çok sevdiğim için yapıyorum. Ee, o yüzden başlamak için heyecanlıyım. Çok da lafımı uzatmak istemiyorum. Bu yüzden hemen başlayalım. Başlamadan önce ödül töreni hakkında yorum yapmak istiyorum kızlar. Durun, dayanamadım. Ödül törenleri artık eskisi gibi değil. Önceden ödül törenlerinde kan, şiddet, vahşet, kepazelik her şey vardı. Artık sosyal medya çağında yaşadığımız için tabii ki de hiçbir ünlü skandal bir olaya karışmak istemiyor ve fan kaybetmek istemiyor. Çünkü linç kültürü çok fazla büyüdü ve herkes çok duyarlı. Woke kültürü de çok fazla büyüdü. Ben bunu tabii ki de destekliyorum ama her şeyin fazlası bence zarar. Bu yüzden ödül törenleri, yani V M A bu arada bence ödül törenleri tarihinin en böyle skandal dolu ödül töreni olabilir bu zamana kadar yapılan V M A'ler. Çünkü Grammy gibi falan değil. E, bu yüzden V M A'de yıllardır artık skandal bir olay yok. İzlemek sıkıcıydı. Yani performansları izlemek her zaman güzel. Ben çok seviyorum ama böyle ünlüler arasında böyle kavgalar, laf sokmalar, atışmalar falan izlemesi keyifli oluyor. Ne kadar gerçek de olsa, fake de olsa ben bu tarz şeyleri izlemeyi seviyorum kızlar. Reality seviyorum. En son Miley ve Nicki arasında olmuştu. Ondan sonra başka bir olay oldu mu? Bence olmadı. Ee, bir de şöyle bir şey de var. Artık ödül törenlerinin gerçek olduğuna inanmıyorum. Çünkü sadece gidenlere ödüller veriliyor ya da oraya çok büyük ünlüler, böyle ultra büyük ünlüler, Allah kategorisindeki ünlüler, e, belli bir para veriyor bence. Ve bütün ödülleri topluyor. Ben buna inanıyorum. Zaten gitmeyen kimseye ödül vermiyorlar. Ya bence bu törenlerin içinde büyük bir rüşvet ve torpil söz konusu. Bu yüzden bunlara inanmıyorum. Yani kimler hangi kategoriden ne ödül almış, artık bunlarla ben yıllardır ilgilenmiyorum. İlgilendiğim tek şey kırmızı halı. Sonraki şey de performanslar. Şunu da söyleyeyim. Bütün önemli performansları izledim. Tate McRae'yi çok sevmememe rağmen, ki ona geleceğiz. Kızı çok sevmememe rağmen bence gecenin en iyi performansı onun da, ağzım açık izledim. Katseye kızları gibi böyle ağzım açık izledim gerçekten. O yüzden bence kızların <laughs> reaksiyonu çok gerçekti. Katseye demişken de tamam, çok ünlü olunabilir. Bir anda çok ünlü olabiliyor şarkıcılar, gruplar. Ve V M A bu kişileri bir anda ana sahnede performans sergiletmiyor. Rihanna, Ariana Grande zamanında performans yapmışlar. Bunu da gördük zaten ama yani Lola Young gibi tek şarkılık bir kızın bundan sonra hangi şarkıyı çıkarsa bence tutmayacak. Ben öyle düşünüyorum. Lola Young'ın ana sahnede çıkıp Katseye'ın ana sahne öncesi performans yapması bence çok büyük aptallıktı. Çok büyük saçmalıktı. Tamam, işin arasında sponsorlar var, Doritos var, bilmem ne ama yani M T V YouTube sayfasına girin ve en çok izlenen performanslara bir bakın. Katseye neredeyse en çok izlenen performanslara sahip. Bu kızlar ana sahne öncesi bunu yapabiliyorsa bir de ana sahnede performans yaptıklarını düşünün. Sadece düşünün. Neyse, çok sinirlenmeyeceğim böyle. Etik bulmadığım, yanlış bulduğum birçok şey var ama tören genel anlamda sorunsuz ve kusursuzdu, dramasızdı. Zaten sıkıcıydı. Bu yüzden kim ne ödül almış bunlara asla girmek istemiyorum, ilgilenmiyorum. Hemen kırmızı halıya geçmek istiyorum. Ve geçiyorum. Evet. Şimdi önce kimden? Sabrina Carpenter'dan başlayalım. Bu kız öyle büyük bir başarı elde etti ki, ama ben ne kadar böyle torpilli, yok tarikat üyesi bilmem ne dedikodularına rağmen bu kızın gerçekten bu başarıyı ve bu, e, star tozunu hak ettiğini düşünüyorum. Star tozunu bilmiyorum ama yani bu bütün ünü şöhreti hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü ben bu kızı Disney'den beri biliyorum ve takip ediyorum. Ve bu kız on yıl hiç pes etmeden üretti, üretti, çalıştı, pes etmedi, üretti, üretti, çalıştı ve Espresso ile hak ettiği başarıyı sağladı. Tabii ki de bu kızı dünyanın yüzde sekseni hatta yüzde doksanı Espresso ile tanıyor ama bu kız zaten bunun öncesinde on yıldır çabalıyordu ve hak ettiğini aldı. Pes etmedi, hak etti ve aldı. Böyle pes etmeyen, devamlılığı olan insanlara bayılıyorum. Ben de böyle olmaya çalışıyorum hayatımda. Bu yüzden çok güzel bir örnek Sabrina. Pes etmezsen, inandığın yolda ilerlersen mutlaka başaracaksın. Tamam mı? Mutlaka. Evet, şimdi kıyafetine gelelim. Ben Sabriye'yi beğendim.
Ee, beğendim yani, çok güzel görünüyor. Şu yanaklarını öyle sıkmış mı bilmiyorum ama bu kızın böyle elmacık şeyleri yoktu. Bir şey Toby mi ne bu işte? Böyle şeyleri yoktu bu kızın. Bence poz verirken menajeri ona yanaklarını sık demiş. Yani o kısım bana kötü geldi. Bunun dışında elbisesi çok güzel. Bel kısmına bayıldım. Ee, peluşuna da bayıldım. Tabii ki de gerçek olmadığını varsayarak yorumluyorum. Ee, peluşuna da bayıldım ama kırmızı ve lilayı çok bağdaştıramadım birbiriyle. Ama genel anlamda güzel görüyor, görünüyor. Sabrina zaten böyle giderse, yani bu ım, yarattığı tarzdan çıkmazsa, arada tabii ki de herkes risk almalı. Bence bu kız daha fazla yürür. Ben çok sevip destekliyorum. Yeni albümünü hala dinlemedim. Ee, ama bence iyi gidiyorsun Sabriyeciğim. Tate McRae. Az önce biraz kendisinden bahsetmiştim. Bu kızda bir wannabe'lik var. Yani Britney Spears ekolünden gitmeye çok çalıştırıyorlar bu kızı. Bu kız da bu arada Greedy ile patlamadan önce, tabii Sabri'ye kadar on yıldır çabalamadı ama bu kızın da bir geçmişi var. Ee, yani Greedy ile bu sektöre girmedi. Sonuç olarak bu kız da pes etmedi ve Greedy ile patladı. Ee, doktorlukla çalıştı biliyorsunuz. Şimdi bu kızda bir Britney Spears wannabe'liği var. Bu kızı Britney Spears yapmaya çalışıyorlar ama Britney Spears e, görece minyon ve daha America's Sweetheart takılıyordu. Tate McRae, Tate McRae? Tate McRae biraz daha yapılı ve hareketleri çok haldır uldur geliyor bana. Yani bu kız dans ederken o kadar çok enerjisini sarf ediyor ki e, çok yetenekli. Bacaklarını böyle saat gibi döndürüyor falan. Böyle hayatında yapamayacağım şeyler yapıyor. Şok içerisinde izliyorum ama bu kız her şeyini veriyor ve e, bu çok belli oluyor. Hiç bana rahat gelmiyor sahnede. E, ama V M A performansını tekrarlıyorum. Muhteşemdi. Ağzım açık izledim ve gecenin en iyi performansıydı. Bunu bir kez daha söylüyorum. Yani bence harikaydı. Kırmızı halı look'una gelecek olursak hiç beğenmedim. Yani üzerindeki her şey bol gibi. Bol görünüyor. Yani hiç beğenmedim. Gelinlik tarzı, hani gelinlik gibi. Beğenmedim yani, no. Doja Cat, aşkım, Doja'm, bir tanem. Ee, şimdi Doja Cat'e bayılıyorum, bilen bilir. Ve ne yapsa seviyorum. Ee, ve bu kadın eralarına öyle güzel hazırlanıyor ve öyle güzel devamlılığını sürdürüyor ki Scarlet Era'da bir sürü şey yapmıştı.
Hmm, bu arada da aynı estetikten böyle yetmişler seksenler estetiğinden devam ediyor. Ben genel look'una bayıldım. Hatta kırmızı halıda ruj falan yedi. Ee, böyle delilikleri seviyorum ben. Ee, Peru, hacmi, kıyafeti bence çok güzel. Performansı da çok güzeldi bu arada. Doja Cat inanılmaz bir performer. Çok beğendim. Doja Cat harika gidiyor. Bana hani normal sıradan bir rapçiymiş gibi gelmiyor. Gerçekten farklı ve çok yetenekli olduğuna inanıyorum. Kırmızı halı look'una da bayıldım. Bence gecenin en iyilerindendi. Tyla. Ben Tyla'yı seviyorum bu arada. Bu kızda da bir Rihanna wannabe'liği var. Rihanna yapmaya çalışıyorlar Tyla'yı ama bence yavaş yavaş kendi tarzını ve yolunu, e, bulmaya çalışıyor gibime geliyor. Bu Afrikan işte danslar falan. E, bence bu yoldan devam etmeli. Look'unu da sevdim. Yani kötü görünmüyor. Zaten hiçbir şey bu kızın Met Gala'da o giyindiği kumlu elbise kadar muhteşem ve başarılı olmayacak. Ee, ama yine de güzel görünüyor. Bu kızın zaten fiziği harika. Ben beğendim. Biraz Ciara verdi bana burada. Ama Tyla'yı seviyorum. Ve kötü görünmüyor. Yani bayılmadım ama kötü diyemem. Ariana Grande. Ariana'yı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Mariah Carey'nin veliahtı biliyorsunuz. Ama bu kız, e, Thank You Next era'da bir bad bitch'liğe soyunmuştu. E, ve ne kadar başlarda yadırgasam da zamanında bu hareketlerini Ariana'ya, e, ona yakıştırdım. Ama bu kız ne zaman ki Wicked era'ya girdi, yani oyunculuk era'ya, Glinda era'ya girdi. Bu kız, e, bence çok şu anda babaanne takılıyor. Yani tarzı, hareketleri, yani bu kadar birkaç yıl önceki erada bad bitch takılan bir kız, birkaç yıl sonra bu kadar babaanne, sevgi dolu, işte çiçekler, böcekler nasıl takılabiliyor bilmiyorum. Yani bu yüzden Ariana'nın samimiyetini artık sorguluyorum. Böyle kamera çektiğinde falan böyle hep gözleri dolu, hep böyle şefkatli. Tabii ki de böyle biri olduğuna inanıyorum. Ben Ariana'yı yakından takip ettiğim için çok iyi kalpli birisi olduğuna inanıyorum. İnanmak istiyorum. Ee, ama o zaman bu kız zamanında niye bad bitch takıldı? Niye? Yani tamam, sanatçıların böyle alter ego yaratıp eralara girmesi falan çok okey, çok olan bir durum. Ama Ariana'nın bir alter egosu da yok diye biliyorum. Ee, look'una gelecek olursak beğenmedim. Ariana'yı çok seviyorum ama beğenmedim. Yani hiçbir şey yok.
Kaşlarını da sevmiyorum. Yani kaşları gittikçe daha da açılıyor bu kızın. Ve nereye kadar gidecek bilmiyorum. Şuraya kadar gidecek herhalde. Beğenmedim Ariana'yı yani. Summer Walker. Ee, ben bu kadını dinlemiyorum çok. Ee, ama Ariana Grande'yi falan çok sevdiğini biliyorum. Ee, görünce ne yapmaya çalıştığını anladım. Ama sonra Pamela Anderson'la fotoğrafını yan yana görünce, yani bir Pamela Anderson'a bakın, bir de Summer Walker'a bakın gerçekten. Ee, bu yüzden hiç olmamış. Böyle ikonik lookların yeniden canlandırılma olaylarını çok seviyorum bu arada. Ama gerçekten bir Pamela Anderson'a bakın, bir de Summer Walker'a bakın. Ee, olmamış. Keşke ona daha çok uyan, ne bileyim enerjisine, e, fiziğine daha çok böyle uyumlu bir ikonik look seç-, seçseydi ve onu yapsaydı diyorum. Ben beğenmedim. Popstar. Na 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 na. Bu kızları çok seviyorum. Ve şöyle bir iddiada bulunacağım. Bana hiç kimse kızmasın ve ben çocukluğumdan beri zaten bütün kız grupları, her şeyi, her şeyi yalamış yutmuş biri olarak şunu söylüyorum ki belki de çok gaza geldim ve bu kızları çok sevdiğim için ileride bu söylediklerim için pişman bile olabilirim. Ama ben bu kızlar böyle giderse ve ayrılmazlarsa tabii ki gelmiş geçmiş en iyi girl band olacaklarına can gönülden inanıyorum. Çok abartı konuştuğumu şu an bile farkındayım ama bu kızlara bayılıyorum. Bayılıyorum, çok iyi gidiyorlar. Yani bir albüm çıkarmaları gerekiyor bence artık. Ve Gnarly gibi, Gabriela gibi böyle ultra mega smash hitlere ihtiyaçları var. Böyle birkaç tane daha tam yerlerini sağlamlaştırabilmeleri için. Bir kere bu kızları pre-show'a koymaları çok büyük bir aptallık. Ama bu kızlar pre-show'da bile seyirciyi öyle coşturdular ve o kadar kusursuz bir performans yaptılar ki seyirciler zaten Gnarly ve Gabriela'yı baştan sona ezbere söylediler. İspanyolca kısmı bile Gabriela'nın söylendi yani orada. Ana sahnedeki izleyenler, seyirciler hiçbir canlı performansta bu kadar enerjik değildi mesela. Bilmiyorum, bu kızların ben enerjisini, fenotiplerini, başarılarını, yeteneklerini çok seviyorum. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum ve çok beğeniyorum. Fakat, fakat maalesef <laughs> kırmızı halıda, e, uyumsuzlar. Şimdi girl bandlerin birbiriyle uyumlu olması fikri bence de demode ama yani bu kızlar bana neden kırmızı halıda onları gördüğümde Fifth Harmony'yi hatırlattı.
Fifth Harmony'yi çok severdim ama bence dünyanın <laughs> en kötü girl band'i bile diyemiyorum. Dünyanın bence en kötü proje arkadaş topluluğuydu. En uyumsuz proje arkadaş topluluğuydu. Şarkılarını çok severdim, dinlerdim. Orası ayrı, hala açıp dinlerim yani ama bu kızlar bana Katseye, Kırmızı Halı'da Fifth Harmony'yi anımsattı. Bir de küçük bir drama olmuş. Daniela kameramana bir şeyler söylüyor. Ve aynı dramanın bir benzerini <laughs> Fifth Harmony'de zamanında yaşamıştı. Lauren böyle saçını şey yaparak bir şeyler anlatıyordu. Ee, yani birbiriyle aslında uyumlular ama bir kişi Megan, benim favorim Megan bu arada. Megan hepsinden bağımsız. Yani keşke o da siyah olsaydı. Ya da gümüş olsaydı Daniela gibi. Kırmızı Halı'da yani hepsini ayrı ayrı çok beğendim bu arada ama bir grup olarak onları tabii ki de bir ele aldığım için grup olarak beğenmedim ve uyumsuz buldum kızlar. Çok özür dilerim. Sizi çok seviyorum. Hands Off Gabriella. Evet, F K A Twigs. F K A Twigs. Şimdi ben bu kadının yıllardır çizgisini bozmadan aynı ucubelikte devam etmesine bayılıyorum. Bu kadının tarzı bu arkadaşlar. Bu kadın ne proje ne herhangi bir şey. Bu kadın yıllardır böyle ve kendi tarzını yarattığı için ve kendi ucubeliğinde, kendi safe circle'ında yaşadığı için onu çok seviyorum. Bu arada şarkılarını da seviyorum. Yeni albümü harikaydı. Ee, ben çok beğendim. Çok güzel görünüyor. F K A Twigs'i ben beğendim. Beğendim. Zara Larsson. Şimdi ben Zara Larsson'ı da çok seviyorum ve ilk piyasaya çıktığından beri, Lush Life'dan beri takip ediyorum. Şöyle bir talihsizliğe uğradı bu kız. Şimdi ilk çıkış şarkısıyla patlayanlar genellikle kader olarak bu sektörde tutunamıyor. Bence en güzeli böyle birkaç tane güzel böyle insanların ilgisini çekebilecek hit potansiyelinde şarkılarla piyasaya çıkıp sonra üçüncü, dördüncü şarkında, e, patlamak bence en güzeli ve en sağlıklısı. Zaten genelde piyasaya çıkarılan, e, sanatçılar bu şekilde çıkarılıyor ve böyle dikiş tutturabiliyorlar. Zara Larsson'ın talihsizliği bence ilk çıkış parçasıyla patlaması oldu. E, ve bu kız yıllardır deniyor, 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 deniyor. Şarkılarını çok seviyorum. Ama bir türlü dikiş tutturamadı. Bu erasındaki iki binler estetiğini, böyle Yunus teması, senfonide oldu bu biliyorsunuz. Senfoni TikTok'ta patladı tekrardan ve, e, Yunus estetiğiyle bir şeyler yapıldı. Ben de sayfada çok yapmıştım.
Ee, bu kız o estetiği alıp şu anki albüm, e, estetiğine dönüştürdü ve buradan devam ediyor ve ben çok beğeniyorum. Midnight Sun klibi son zamanlarda izlediğim bu arada en iyi kliplerden bir tanesi. Ve bu kız bence bu estetikten devam edip buradan yürümeli diye düşünüyorum. Zaten canlı performanslarını izleyin. Ee, çok yetenekli ve çok başarılı. Sesi de çok güzel. Sadece bu kız bir türlü dikiş tutturamadı. Çünkü bence yanlış yönlendiriliyor. Yani eralarına bir bakın. Hepsi birbirinden bağımsız. Hepsi birbirinden farklı. Bence bu erada devam etsin ve bu look'unu ben çok beğendim. Yani Barbie'yi anımsatıyor. Ee, çok beğendim. Belki içindeki kilot biraz daha ince olabilir miydi ama çok beğendim. Ben bu estetiği çok seviyorum ya. Çok güzel. Buradan devam et Zara'cığım. Bence böyle devam edersen istediğin o patlamaya, ikinci patlamaya tekrardan kavuşacaksın diye inanıyorum. Ice Spice. Şimdi Ice Spice'da biliyorsunuz, e, patladı. Sonra tekrar patladı. Yani yok oldu. E, işte saçma açıklamalar, aynı beat'te şarkılar falan derken olmadı yani, dikiş tutturamadı. Zaten bu Amerika'da her yıl bir tane kadın rapçi piyasaya sürülüyor ve sonra unutuluyor. Maalesef Ice Spice onlardan birisi oldu. Ee, yani bilmiyorum. Son çıkardığı parçalar zaten çok tutmadı. Ben dinlemiyorum. Ee, kırmızı halılarda falan görüyoruz. Bence bu yeni fiziği falan güzel görünüyor. Bu kırmızı halıda da peruğunu çok beğendim. Ama look'unu beğenmedim yani. Beğenmedim. Lady Gaga. Anne! Lady Gaga'nın çok reklamı yapıldı V M A'de. Zaten şöyle bir gerçek var kızlar. Ee, Lady Gaga ne zaman V M A'ye katılsa V M A'nin izlenmeleri birkaç milyon artıyor. Ve V M A ne yapıp edip o gece Madison Square'da sold out konseri olmasına rağmen Gaga'nın Gaga'yı bir şekilde getirmişler. Ben gelmeyeceğini düşünüyordum çünkü performans falan kaydetmişti. Ben gelmeyeceğini düşünüyordum ama ilk dakikalarda Gaga oradaydı ve en iyi artist ödülünü alıp gitti Queen. Ee, iki, zaten on beş dakika falan varmış, e, M T V ödül töreninin stüdyosunun olduğu yerle Madison Square'de. Bir taksiye atlayıp gidip gelmiştir Queen yani. Ee, Gaga'yı ben böyle Gaga olduğunda gerçekten çok seviyorum. Sıkıcılık, böyle Ariana gibi böyle babaanne gibi davranmaları falan ben ona yakıştırmıyorum. Hadi Ariana neyse hani o kadar Böyle gösterdiği kadar bad bitch birisi zaten değil ama Gaga zamanında neler yaptı. Yani Gaga bizi nelere alıştırdı. Benim bile yuh artık bu kadar olmaz dediğim şeyler yaptı Gaga. Bu yüzden böyle babaanne gibi davranıp işte herkese aşklar, çiçekler, böcekler yapması bana çok samimi gelmiyor. İnsan tabii ki de olgunlaşır, değişebilir, eski çılgınlığı kalmaz. Ama ben Gaga'ya böyle alıştım ve sadece tuvaletle böyle peruk, hacimli peruklarla böyle insanlara gülücük saçıp böyle falan yapmalarını ben ona çok yakıştırmıyorum açıkçası. Bu look'u tam bir Lady Gaga, çok beğendim. Sadece bel kısmı, yani etek kısmı çok büyük. Hmm, ama yüzü falan o kadar güzel görünüyor ki çok beğendim. Ee, bu arada yeni şarkısını beğenmedim. Ee, keşke Bloody Mary'i tekrardan single yapıp Tim Burton'a ona klip çektirseydi. Klibini de beğenmedim. Klipte yani yapay zeka bebekler böyle cringe cringe hareketler yapıyor. Klibi de beğenmedim. Hmm, ama Gaga'yı böyle görmeyi çok seviyorum ve çok özlemişim. Onu çok seviyorum. Ve son olarak Paris Hilton. Biliyorsunuz o her yerde, herkesle ve her konuda var. Çünkü o Paris Hilton. Yani sadece Paris Hilton olduğu için her yere gidebiliyor ve her yerde boy gösterebiliyor. Aynı zamanda sunuculardandı Kırmızı Halı'da. Yani Paris Hilton'a ne zaman baksam hiç değişmiyor tabii yüzü. Kendisini seviyorum. Yüzü falan hiç değişmiyor ama bu kadın iki binlerde kaldı ve hala orada yaşıyor. Çünkü her zaman bence özenle seçiyor. Buna artık inanıyorum. Bu kadın her zaman demode. Bu look'u bana nedense Katy Perry'nin Super Bowl'da giyindiği alevli böyle turuncu kırmızı çok güzel bir look vardı. Onu anımsattı. Yani bu look o zamana ait. Bu alevler, bu elbise o zamana ait. Her zamanki gibi demodesin Paris'cim. Ama seni seviyorum. O kadar. <laughs> Yani genel anlamda kırmızı halı looklarından çok nefret etmedim. O kadar da kötü değildi yani. Çok sinirlendirecek beni bir şeyler olmadı kızlar. Ama ben böyle kan, vahşet, skandal, kavga görmek istiyorum bu tarz seremonilerde. Maalesef V M A'de hiçbir skandal vesaire yoktu. Sadece Mariah Carey'nin Vanguard ödülünü almadan önceki performansını biraz yorumlayabilirim. Yani o Mariah Carey ve sadece sahnede yürüyebilir ama yürümesi bile şeydi, biraz sıkıntılıydı. Bir de bir tokat sahnesi vardı. Orada senkronu tutturamadı. Ama kendisi benim en favori divamdır. Yani Mariah Carey'i çok seviyorum. Ee, ama sahne performans çok kötüydü.
Ee, Vanguard ödülünü de bence alacak kadar iyi klipleri var mı tartışılır. Bütün kliplerini izledim ve çok seviyorum ama Vanguard ödülü bence önemli bir ödül. Hmm, mesela Britney Spears, Katy Perry, Lady Gaga. Onların bir kliplerine bakın. Bir de Mariah Carey'nin kliplerine bakın. Ee, Michael Jackson. Bu yüzden çok hak etti mi tartışılır ama Mariah Carey'i çok seviyorum. O yüzden bence hak etti. Bunun dışında erkekleri yorumlamadım. Çünkü erkeklerin yorumlayacak bir şey olmuyor. Ve bence bu sektörü sırtlayan gerçekten kadınlar. Yorumlarım bu kadardı. Törende en çok öne çıkan isimler Sab- Sabrina'ydı kesinlikle. Ve Katsa'ydı. Ee, Sabrina'nın bu arada performansına, onun da performansına bayıldım. Bana Britney Spears'ı anımsattı ve queer topluluğu için yaptıkları bence çok güzel. Bütün dünyaya bunu duyurmamız harika. Ee, bunun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Ödül törenlerini izlemeyi, yorum yapmayı, kırmızı halıyı, modayı, şanı, şöhreti çok seviyorum. Ve sabaha <laughs> kadar sizle konuşabilirim. Ama M T V V M A hakkında yapabileceğim yorumlar bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki içeriğimde görüşmek üzere. Hoşça kalın bacılarım. Muah.